Teşkilatlar. Oyunun bir sürü farklı farklı aşamasına etki eden kurallardan biri.
Evet.
E, polisten orduya, üniversiteden seçime, sermayeye, hepsini değil belki ama bazılarını etkiliyor veya bazılarında sahaya bir şekilde müdahalede bulunabiliyor.
Hı hı.
Olaylarla sahaya giriyorlar. Peki bu teşkilatlar kimler ve neler?
Hı hı. Bir kere en önemlisi şu. Oyuncunun kendi teşkilatı dışındakiler. Mesela Altı Ok oyuncusunun Altı Ok teşkilatı var. Kırat oyuncusunun Kırat teşkilatı.
Ben de demin.
Yani kendi pulları var. Eğer kendi pulu değilse, yani kendi pulun dışındaki bütün teşkilatlar rakip pul. Yani hiçbiri...
Yani beş, herkesin beş rakibi var.
Evet, aynen öyle. Yani bunda, bu beş rakipten bir tanesi gerçek, diğer dört tanesi de A I.
Evet, oyunun simüle ettiği hamleler.
Aynen öyle.
Bunlar sendikalar, solcular.
Hı hı. Solcular, siyasal İslam ve ülkücüler.
Sol. Tamam.
Bunların çeşitli fonksiyonları var oyunda ve dediğin gibi olay kartlarıyla geliyorlar genellikle. Ee, ve şu şekilde çalışıyorlar. Solcular ve siyasal İslam oyuna, oyunculara oyunu kaybettirebiliyorlar.
Evet, onu zaten bahsetmiştik.
Yani bahsetmiştik en başta da. Ee, eğer sahada herhangi bir olay adımının sonunda, olaylar oynandıktan sonra bakıyoruz. Sahada ve kurumlarda toplam altı veya daha fazla siyasal İslam pulu varsa, dahil, kurumlar da dahil.
Kurumlarda dahil. Ama ODTÜ değil.
ODTÜ değil, hayır.
ODTÜ çünkü özel bir alan.
Evet, ODTÜ'deki pullar aktif değiller basitçe.
Kartıyla kendi işi. Tamam.
ODTÜ'den çıkmaları lazım aktif olmaları için. Ee, altı veya daha fazla siyasal İslam pulu varsa oyun bitiyor. İki tarafta kaybediyor çünkü şeriat geliyor. Benzer şekilde altı veya daha fazla solcu pulu varsa yine iki tarafta kaybediyor çünkü komünizm geliyor. Bunun dışında ülkücüler ve sendikalar. Bunlar da oyundaki, yani oyuncuların aslında rakip pulları. Ee, bu pulların da şöyle fonksiyonları var. Ülkücülerin olduğu herhangi bir bölgede, mesela burada, burada polis hamle yapamıyor.
Yani polis zarını atıp oradan pul kaldırmayı yapamıyorum ülkücünün olduğu alanda.
Yapamıyor. Tabii aynen öyle, bu şekilde. Ve benzer biçimde mesela sendika pulları. Sendikanın olduğu bir yerde de sermaye oynayamıyor.
Sermaye hamlesiyle onu değiştiremiyorum.
Evet, zar atıp o pulu kendi tarafına çekemiyor. Bu dört teşkilatın tamamı seçimlerde koalisyon kurulabilir pullar, teşkilatlar.
Onun için onların detayları için seçimler videosuna bakabilirsiniz.
Bakabilirsiniz.